Merhaba değerli izleyenler, saatler 13'ü gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. İşyerlerinde mobbingin önlenmesine dair genelge resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
İşyerlerinde mobbinge karşı mücadeleyi güçlendirmek amacıyla hazırlanan Cumhurbaşkanlığı Genelgesi resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Genelge özellikle iş yerlerinde kasıtlı ve sistematik psikolojik tacizin önlenmesine vurgu yapıyor. Psikolojik tacize uğrayan çalışanların Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu veya Alo 170 gibi çeşitli kanallar aracılığıyla yardım alabilecekleri belirtiliyor. Ayrıca işverenler ve yöneticilerin bu konudaki sorumluluklarına dikkat çekilerek mücadelenin başarısının onların çabalarına bağlı olduğu ifade ediliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde yeniden yapılandırılan Psikolojik Tacizle Mücadele Kurulu da eğitim ve bilgilendirme faaliyetlerini koordine edecek ve bu konudaki farkındalığı artıracak. Genelgede iş yerlerinde yürütülen soruşturmalarda çalışanların özel hayatlarının korunmasına yönelik hassasiyetin önemi de vurgulanarak çalışanların gizliliğine saygı gösterilmesi gerektiği hatırlatılıyor.
İstanbul'da pazar günü evinden çıkıp ormana gideceğini söyledikten sonra bir daha kendisinden haber alınamayan Ece Gürel'den iyi haber geldi. Gürel arama çalışmalarının 4. gününde Belgrad Ormanı'nda sağ olarak bulundu.
Evinden geçtiğimiz pazar günü Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıkan ve bir daha haber alınamayan Ece Gürel'i bulmak için başlatılan çalışmalar dördüncü gününde sonuç verdi.
Evet, evet. Hemen bir mont yaşıyor.
Gürel, Belgrad Ormanı'nda ekiplerce hafif yaralı olarak sağ bulundu. Gürel'in bulunmasının ardından açıklama yapan İstanbul Valiliği, 36 yaşındaki kadının gece saat 01.15 itibariyle Sarp ormanlık alanda bulunduğunu duyurdu. Ece Gürel sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Pazar günü Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıkan Ece Gürel'in yakınlarının kayıp ihbarında bulunması üzerine polis ve AFAD'ın yanı sıra çok sayıda arama kurtarma ekipleri seferber olmuştu. Gürel'e ait olduğu belirlenen cep telefonu ve bazı kişisel eşyaları Belgrad Ormanı'nda yapılan çalışmalarda bulunmuş, kaybolan kadının evinden çıktığı anlara ait görüntüler ile ormanlık alana gitmek için bindiği otobüsten ormanın girişinde indiği anlar araç içi kameralara yansımıştı.
Evet, evet. Hemen bir mont yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor.
Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Eş Koordinatörü Veysel Ok, Halkların Demokratik Kongresi soruşturması kapsamında 21 Şubat'ta tutuklanan gazeteci Yıldız Tar ve İlke TV programcısı Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti.
İlke TV programcısı Ercüment Akdeniz, gazeteciler Yıldız Tar ve Elif Akgül 21 Şubat'tan itibaren tutuklu bulunuyor. Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında tutuklanan gazetecilerle dayanışma ise her geçen gün büyüyor.
Bir kere yargıçların verdiği kararlarda, örneğin bir yargıç
Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Eş Koordinatörü Veysel Ok, gazeteci Yıldız Tar ve Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti.
ve bu karar Avrupa
Ücretlisi, işçisi, emekçisi.
Gazeteciler Avukat Veysel Ok ile mesajlarını ilettiler.
Gazetecilik suç değildir. İçeride, dışarıda barış gazeteciliğine devam edeceğiz. Bizi soran, destek dayanışmasını eksik etmeyen tüm dostlara teşekkürler. Güzel yarınlarda buluşmak üzere. Silivri nöbetini devralma sırası bize gelmiş. Gazeteciler olarak cezaevine sırayla girip çıkar hale geldik. Ama bu duruma alışmalıyız. Gazetecilik suç değildir. Dayanışan herkese kucak dolusu sevgiler. Hakikat her daim kazanır. Nefrete inat, yaşasın hayat.
Savcıların da keyfi.
Avukat Ok, gazetecilerin sağlık durumunun iyi olduğunu, morallerinin yüksek olduğunu belirterek herkese dayanışma çağrısı yaptı.
Evet, gün geçtikçe derinleşen yoksulluğun en çok mağdur ettiği kesim olan kadınlara mikrofon uzattık Diyarbakır'da sevgili izleyenler. Bakın kadınlar hangi sorunları anlatıyor.
Şu anda okuma yazmam yok. Mesela isterdim okuma yazmam olsun, bir iş yerim olsun. Mesela bir yerde ben kendime bir çalışsam, çocuklarıma da baksam, eşime de muhtaç olmazsam. Hani hiç olmasa elimde bir şey olsun isterdim.
Türkiye'deki ekonomik koşulların neden olduğu yoksulluğun en fazla etkilediği kesimlerin başında kadınlar geliyor. Derinleşen kadın yoksulluğu ciddi bir toplumsal sorun olarak öne çıkarken kadın yoksulluğu oranlarında kentler arasında farklılıklar olsa da yol açtığı sonuçlar aynı. Eğitim ve sağlık hizmetlerinden yoksunluk, yetersiz beslenme, kötü barınma koşulları ve sosyal yaşamdan uzaklaşma.
Mesela okuması olsun, ayağının üstünde dursa her türlüyle ses çıkartır. Ama kadınlar fazla ses çıkartamıyor. Yokluğu yaşanacak. Mesela fazla çocuklarına bakmayacak. Eziyet görecek. Belki kocandan dayak da yer.
Yapılan saha araştırmaları da bu sonuçları gözler önüne seriyor. Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi'nin Diyarbakır'a ilişkin hazırladığı Yoksulluğun Kadın Hali raporunda çarpıcı veriler yer aldı. Bağlar ve Sur ilçelerinde yaşayan 18 yaş üstü kadınlarla yapılan görüşmeler sonucunda hazırlanan rapora göre Bağlar'daki kadınların %90.8'i, Sur'daki kadınların ise %89.1'i gelir getirici bir işte çalışmamakla birlikte ev içi işçi konumunda. Gelir dağılımı ve ekonomik bağımsızlık verilerine göre kadınların kişisel gelire sahip olmama oranı Bağlar'da %46.4 iken Sur'da bu oran %47.2.
Rapora göre kadınların iş gücüne katılmamasının önündeki en büyük engelse çocuk bakımı. Bu Bağlar'da %58.2, Sur'da ise %58.9 oranında. Bağlar'da kadınların %60.4'ü, Sur'da ise kadınların %52.4'ü temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Öte yandan kadınların üzerine kayıtlı mülk oranı oldukça düşükken kadınların yarısı borçlu durumda. Söz konusu araştırmanın yapıldığı mahallelerden biri Sur ilçesine bağlı Benusen. Kentin gelir düzeyi en düşük mahallelerinden biri olan Benusen'de kadın yoksulluğunun yansımalarını çıplak gözle bile görmek mümkün.
Çocuklarımızı çok zorluklarla büyüttük. Hani imkanlar yoktu. Hani okusaydık o zorluğu o kadar yaşamayacaktık.
Mesela yoksulluk olunca her zaman kadın daha çok eziliyor. Evet, eve bağımlı oluyor, çocuklarına bağımlı. Mesela bir zorluk çekse eşinden dolayı, etraftan dolayı bir zorluk çekse, şey olsa çocuklarından dolayı her zaman sessiz kalıyor.
Benusenli kadınlar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesinde yaşadıkları zorlukları ve hayallerini İlke TV ile paylaştı.
Kadınlar her şeyi istiyor. Mesela ev olsun, yani geçimlik olsun, maddi durumu. Her şeyi istiyor. Huzur istiyor.
Şimdi çocuklarımı alsaydım, gezeydim, dolaşsaydım. Hani ben de söyleseydim bu kadınlar günü benim günüm de olsun. Alıp da çocuklarımı gezseydim. Yani evde kalmayayım. Yani işte söylesem de koca izin vermez, gelemem.
Herkes yeri, güzel yeri istiyor, herkes temiz yeri istiyor. Herkes istiyor yani çocukların şeyini, yani herkes istiyor yani hoş olsun, yerin güzel olsun.
Çok istemelerine rağmen 8 Mart etkinliklerine katılamayacaklarını söyleyen kadınlar, meydanları dolduracak hemcinslerinden seslerini duyurmalarını istedi.
Hakkımızı savunsunlar, kocalara kendini ezdirmesinler, içinden geçenleri yapsınlar.
Bugün bir yürüyüştesiniz. Hangi sloganları atardınız?
Hangi sloganları, kocalara kendimizi ezdirmeyek. İşte o sloganları. Her zaman ayaklarımızın üstünde dursaydık.
Evet, bir son dakika gelişmesi var. Ekranlara da yansıttık sevgili izleyenler. İstanbul'da 9 belediyeye yönelik yürütülen kent uzlaşısı soruşturması tamamlandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada 10 kişi hakkında silahlı terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla 7,5 yıldan 15 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldığı belirtiliyor. Yine detayları gün içerisinde sizlerle paylaşacağız, ekranlara getireceğiz, elbette konuşacağız diyelim.
Ve devam edelim. Gazeteci Kemal Can, İlke TV'de yayınlanan Güncel Yorum programında konuştu, konuk oldu. Can, MHP lideri Bahçeli'nin son dönemlerdeki çıkışlarının siyasetteki etkisine dair değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli, siyasetin kritik eşiklerinde belirleyici rol oynadı dedi. Bugün hattımızda gazeteci yazar Kemal Can var.
Gazeteci Kemal Can, İlke TV'de yayınlanan Güncel Yorum programında Denizcan Abay ve Banu Güven'in sorularını yanıtladı. Can, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye siyasetindeki rolüne dair önemli değerlendirmelerde bulundu.
40 senedir Bahçeli'yi bizzat izleyen biriyim. Neredeyse gazetecilik hayatımın çok önemli bir kısmı milliyetçi çevreler, MHP, siyasette belirleyici rol oynadığı bütün eşiklerde bir başka aktörün dublörü rolünü oynadığına hiç tanık olmadım.
Can, Bahçeli'nin MHP siyasetine etkisine ve siyasette yaptığı hamleleri hatırlattı.
Bahçeli'nin bütün siyaseti sadece kendi pozisyonunu veya o sırada ittifakta olduğu kesimlerin durumunu değil, siyasetin bütününü önemli ölçüde etkileyecek adımlarda çok kritik roller aldığını görüyoruz.
Kemal Can, 2015 seçimleri sonrası Bahçeli'nin hamlelerine de dikkat çekti.
O tarihte ve o tarihten sonra ve Cumhur İttifakı'nın kurulduğu süreçte herkes Bahçeli'nin kendi politik zorlukları yüzünden veya başka nedenlerle AKP'ye koltuk değneği olduğu ve aslında MHP'nin varlığını bitirecek bir hamleye razı olduğu ya da mecbur kaldığı yorumları yapılıyordu. Ama sonraki 10 yılı izlediğimizde hiç de bunun doğrulandığını görmedik.
Can, Erdoğan ve Bahçeli arasındaki stratejik farklara da dikkat çekti.
Erdoğan daha pragmatik, kısa vadeli siyasi hedefleri daha önceleyen ve kendi pozisyonunu öne koyan bir siyaset tarzı var. Bahçeli ise biraz daha uzun bir perspektiften, işte buna birileri devlet aklı da diyor, devlet inisiyatifi de diyor, başka bir pencereden bakıyor. Belki bilmiyoruz bunu, daha geçmişe dayanan bir mazisi olduğu söylendiği için belki süreci önce gerçekten Erdoğan veya da AKP başlatmış olabilir. Ama Bahçeli'nin
Hakan Fidan
Tabii mümkün ama Bahçeli'nin dahil olmasıyla birlikte birden sürecin kontrolü, başlıkları, sürecin etkili olacak aktörleri bir tür tarif edildi. Bahçeli sürece belirleyici olarak katıldı. İster baştan itibaren olsun, ister sonradan katılmış olsun. Ama belirleyici oldu. Aktörleri belirledi, öncelikleri belirledi, kronolojiyi belirledi, hızı belirledi.
Araya girmek istiyorum Kemalcan. Kayyımları konusuyla ilgili de bir... DEM Parti milletvekilleri ve belediye eş başkanları Ankara'da eş genel başkanlar başkanlığında toplandı. Toplantının gündemi Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısıydı. Öte yandan DEM Parti heyeti 10 Mart pazartesi günü CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşecek.
DEM Parti milletvekilleri ve belediye eş başkanları Ankara'da eş genel başkanlar Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları başkanlığında toplandı. Toplantının gündemi Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta DEM Parti İmralı heyeti aracılığıyla kamuoyuna ulaştırdığı barış ve demokratik toplum çağrısıydı. DEM Parti, barış ve çözümün kalıcılaştırılması için hazırlayacağı yol haritası öncesi yetkili kurullarıyla toplantılar sürdürüyor. Öte yandan DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan başkanlığındaki heyet 10 Mart Pazartesi günü saat 13'te CHP Genel Merkezi'ni ziyaret edecek. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları, siyasi partiler ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme yapılıp yapılmayacağına ilişkin, "Şimdi siyasi parti turlarını yapacağız. Bu turlarımızın içinde elbette yeri ve zamanı uygun olduğu vakitte Cumhur İttifakı'nın birleşenleri de olacak" demişti. DEM Parti, Barış ve Demokratik Toplum için Halk Buluşmaları başlığıyla Türkiye genelinde en az 100 merkezde halk buluşması düzenlemeyi planlıyor. DEM Parti, Abdullah Öcalan'la yapılan ilk görüşme sonrasında da 43 merkezde toplumsal barış ve özgürlük buluşmaları düzenlemişti.
Bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor.
ABD Başkanı Donald Trump Hamas'ı tehdit etti. Sosyal medya hesabından mesaj yayımlayan Trump, Hamas'ın elindeki tüm İsrailli rehineleri serbest bırakmaya çağırıp aksi takdirde bunun Hamas'ın sonu olacağını ifade etti.
ABD Başkanı Donald Trump Hamas'ı tehdit etti. Trump, Hamas'a yönelik sosyal medya hesabından yayımladığı mesajda Filistinli hareketin elinde tuttuğu tüm İsrailli rehineleri teslim ederek Gazze'yi terk etmelerini, yoksa bunun Hamas'ın sonu olacağını söyledi. Shalom Hamas, merhaba ve güle güle anlamına gelir. Seçebilirsiniz.
Tüm rehineleri şimdi serbest bırakın, daha sonra değil ve öldürdüğünüz insanların tüm cesetlerini derhal iade edin, yoksa işiniz biter. İsrail'e işi bitirmesi için gereken her şeyi gönderiyorum. Dediğimi yapmazsanız tek bir Hamas üyesi bile güvende olmayacak. Hayatlarını mahvettiğiniz eski rehinelerinizle az önce görüştüm. Hala şansınız varken Gazze'yi terk etmenin tam zamanıdır. Gazze halkına da sesleniyorum. Güzel bir gelecek sizi bekliyor. Ancak rehineleri tutarsanız değil, eğer tutarsanız ölürsünüz. Bir karar verin. Rehineleri şimdi serbest bırakın, yoksa daha sonra faturanız cehennem olacak. Trump'ın tehditine Hamas'tan cevap geldi. Hamas sözcüsü Hazım Kasım yaptığı açıklamada Trump'ın sözlerinin Gazze şeridindeki ateşkes anlaşmasıyla ilgili meseleleri zorlaştırdığını ve İsrail'i ateşkesi bozma yönünde cesaretlendirdiğini savundu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ateşkes anlaşmasının ikinci aşamasının müzakerelerine yanaşmadığını dile getiren Kasım, ABD yönetiminin ikinci aşama müzakerelerinin başlatılması için İsrail'e baskı yapması çağrısında da bulundu.
Rusya, Ukrayna'nın güney kesimlerinde bulunan Kryvyi Rih kentini vurdu. Hedef alınan kent Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin memleketi. Zelenski, gece saatlerinde bir otelin füzeyle vurulması sonucunda 4 kişinin yaşamını yitirdiğini, 30 kişinin yaralandığını açıkladı. ABD ve Britanyalı insani yardım gönüllülerinin otelde kaldığını aktaran Zelenski, çalışanların saldırı öncesinde odalarında bulunmadıklarını ve durumlarının iyi olduğunu belirtti. Ukrayna lideri Rus ordusunun binayı balistik bir füzeyle vurduğunu ifade etti. ABD Başkanı Donald Trump'la Ukraynalı mevkidaşı Volodymyr Zelenski arasında kameralar önünde yaşanan tartışmanın ardından gerilim sürüyor. Ukrayna'ya silah akışını askıya alan Washington bu kez istihbarat paylaşımını da durdurdu.
ABD ile Ukrayna arasında gerilim artıyor. ABD Başkanı Donald Trump ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında Beyaz Saray'da kameralar önünde yaşanan tartışmanın akabinde Trump, Ukrayna'ya silah yardımını askıya almıştı. Washington şimdi de Ukrayna'ya istihbarat paylaşımını durdurdu. Gelişmeyi doğrulayan ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz, Trump yönetiminin Ukrayna ile ilişkisini her açıdan gözden geçirdiğini vurguladı.
Beyaz Saray'da yaşanan tartışmanın ardından Zelenski geri adım atarak Trump'ın liderliği altında barış müzakerelerini başlatmaya ve ABD ile değerli maden anlaşmasını imzalamaya hazır olduğunu açıklamıştı. Ancak bu adım da gerilimi yatıştırmaya yetmemiş görünüyor. ABD, Ukrayna'ya savaşın başlangıcından bu yana istihbarat paylaşımında bulunuyordu. Bu gelişmeye rağmen Washington ile Kiev arasında uzlaşma havalarının estiğini ifade eden güvenlik danışmanı Waltz, askeri yardım ve istihbarat paylaşımının yakın gelecekte sürdürülebileceğini belirtti. ABD'nin silah yardımı ve istihbarat paylaşımı Ukrayna için hayati önemde. İstihbaratın Moskova'nın stratejisini ve Rus ordusunun atacağı adımları öngörmek açısından önemli olduğu ifade ediliyor. Güvenlik uzmanları Avrupalı müttefiklerin Ukrayna'da oluşan bu boşluğu ikame edecek yetkinliğe sahip olmadıklarını vurguluyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ulusa seslendi. Konuşmasında Ukrayna Savaşı'na değinen Macron, nükleer caydırıcılık vurgusu yaptı.
Plusieurs semaines d'action diplomatique.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ana gündemi Ukrayna olan bir ulusa sesleniş konuşması yaptı.
Je le sais, légitimement inquiet devant les événements historiques en
Macron'un ulusa seslenişi, ABD ile Rusya arasında Ukrayna'da barış konulu temasların arttığı ve Avrupa ülkelerinin masa dışında kalmaktan çekindiği bir dönemde geldi. Ukrayna'daki savaşın Avrupa'ya yansımasına değinen Macron, dünyadaki jeopolitik gelişmelerin güvenliği ve refahı daha belirsiz hale getirdiğini ifade etti.
Pourquoi vous m'avez vu ces dernières semaines rassembler plusieurs d'entre eux à Paris, aller les retrouver il y a quelques jours à Londres.
Günümüzde yaşanan tarihi olaylar göz önüne alındığında haklı olarak endişeleniyorsunuz. ABD, Ukrayna'daki savaşa ilişkin tutumunu değiştirdi. Aynı ABD, Avrupa'ya gümrük vergisi koymayı bekliyor. Fransa'nın Avrupa'nın güvenliğinde özel bir statüsü olduğunu, Avrupa'nın en etkili ordusuna ve nükleer caydırıcılık kapasitesine sahip bulunduğunu söyleyen Macron, 10 yıl içinde orduya ayrılan bütçenin iki katına çıkarılacağını bildirdi.
L'avenir de l'Europe ne peut pas être tranché à Washington ou à Moscou. La menace devient à l'Est. Et l'innocence en quelque sorte des 30 dernières années depuis la chute du mur de est désormais
Macron ayrıca nükleer caydırıcılık şemsiyesini Avrupalı müttefiklere yaymayı düşündüğünü de ifade etti.
À Bruxelles, les membres du Conseil extraordinaire
Avrupa'da barış ve güvenliğin korunması adına ve geleceğin Alman şansölyesinin tarihi çağrısına yanıt olarak Fransa'nın nükleer caydırıcılığıyla Avrupa kıtasındaki müttefiklerini koruma konusundaki stratejik tartışmayı açmaya karar verdim.
Notre génération ne touchera plus les dividendes de la paix.
Gösterimi yasaklanan Oyuna Geldik filminin ekibi yasak kararına karşı sinema dünyasından isimlerle bir araya geldi. Filmin yönetmeni Kazım Öz kamuoyuna çağrıda bulunarak ses çıkmazsa bunun sonu gelmez dedi.
Devrimci Güç Birliği olarak daha muhalefet olarak.
Beni biliyorsunuz.
Oyuna Geldik filminin gösteriminin yasaklanmasına karşı tepkiler sürüyor. Filmin yönetmeni Kazım Öz, karara karşı sinemacılara dayanışma çağrısında bulundu. Sanat dünyasından birçok isim çağrıya karşılık verdi. Özgür sanatı savunmak için Sinema Telif Hakları Genel Müdürlüğü önünde toplandı. Basın açıklaması yapan yönetmen Kazım Öz kamuoyuna seslendi.
Yasağın, sansürün adını uygun bulunmamıştır olarak değiştirmeye başladılar. O yüzden biz bunu deşifre etmek istiyoruz. Dolayısıyla kamuoyuna da çağrıda bulunuyoruz. Bugün oyuna geldiği bu yapıldı. Eğer bu ses çıkmazsa yarın bunun sonu gelmez.
Filmin başrol oyuncusu İlyas Salman yasaklara karşı mücadelenin süreceğini söyledi.
Onlar ne kederi, ne üzüntüyü, ne sevinci bilirler. Anlamazlar çünkü hayatı bilmiyorlar. Ki sanatı bilsinler. Sanatta üzerine konan yasakların karşısında dimdik ayakta duracağız. Düşmeyeceğiz, yıkılmayacağız.
Kardeşiniz, yoldaşınız,
Filmin senaryosunu kaleme alan Ovacık'ın seçilmiş belediye başkanı Mustafa Sarıgül de yasak kararına ilişkin konuştu.
Son zamanlarda hepinizin gördüğü gibi oldukça üst perdeden demokratik söylemler söyleyenler bu kadar önemli bir konuda bu yasakçı tavırla eylemsel olarak hiç de demokratik olmayacaklardır.
Oyuncu Nur Sürer de film ekibine destek için alandaydı.
Biz yıllardır, yani bizden önceki kuşakta yıllardır yasaklarla uğraşıyoruz. Üstelik bizim çalıştığımız filmlerden bütün iktidarlar inanılmaz para kazanıyor. Bu filmlerin satışından para kazanıyorlar, dizilerin satışından para kazanıyorlar. Yani bırakın artık biz işimizi yapalım gerçekten. Siz bu işi hiç bilmiyorsunuz, bu işi biz biliyoruz, işimizi yapalım.
Oyuncu ve şarkıcı Melike Demirağ yasaklara rağmen sanatın herkese ulaşacağının altını çizdi.
Yasaklar bugün ülkenin her yerinde her şekilde var. Ama sanata yasak koyarsınız ama işlemez gibi geliyor bana. Çünkü o bir şekilde yolunu bulur, bir yerden sızar çıkar ve herkese ulaşır diye düşünüyorum.
Şimdi de kültür sanat turundayız.
Amerikalı rock müzik grubu Palaye Royale İstanbullu müzikseverlerle buluşacak. Grup Avrupa turnesi kapsamında 9 Nisan'da Maximum Unique Box'ta konser verecek.
But I'm tired and I'm hurt, and I always try to put you first. But you see, I'm not with it to you. Why are you with it to me?
Palaye Royale'in Death or Glory adlı son albümü 2024 yılında dinleyicilerle buluşmuştu.
Broken, you're not that I've always been broken, broken.
People always ask for something new. It's inevitable.
The Substance filmindeki performansıyla ödül sezonuna damga vuran Demi Moore'dan 97. Oscar ödüllerinin ardından ilk açıklama geldi. Oscar'ın iddialı adaylarından olan ancak törenden eli boş dönen Moore, "Bu ödül sezonunda geçirdiğim yolculuk için çok minnettarım. Ekibime, adaylara ve bu deneyimi neşe ve ışıkla dolu hale getiren herkese çok minnettarım" dedi.
One single injection.
Demi Moore, gecede en iyi kadın oyuncu ödülünün kazananı olan Anora'nın başrolü Mikey Madison'ı da tebrik etti. Ünlü aktris Madison için bundan sonra ne yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum ifadelerini kullandı.
This is the
Very much. Those are such great writers to be bracketed with. I want to say thank you to HBO.
Succession dizisinin yaratıcısı Jesse Armstrong'un yönetmen koltuğunda oturacağı filmin kadrosu belli oldu.
I want to say thank you to my extraordinary writers' room who I work with. I want to
Henüz ismi bilinmeyen yapımda Steve Carell, Jason Schwartzman, Ramy Youssef ve Cory Michael Smith yer alacak. Film bir grup milyarder arkadaşın küresel bir kriz ortamında bir araya gelmesini konu alıyor.
Haber zamanını noktalıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.